Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve habibi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan, hiçbir şeye benzemeyen, yerlere, göklere, arşa ve kürsüye, hiçbir yere, hiçbir mekana, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, akla ve düşüncelere gelen hiçbir şeye benzemeyen Allah'a hamdolsun. Rasullerin sonuncusu, gözlerimizin nuru, başlarımızın tacı, Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Allah için niyet etmeyi hem kendime hem sizlere hatırlatıyorum ve ilmihal derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kâlel muellifu rahimahullah. Ellezî lâ havle ve lâ kuvvete illâ bih. O yüce Allah ki bizleri günahlardan koruyan, muhafaza eden O'dur. Bizlerin taatinde bizlere yardımcı olan da O'dur. El-mevsufu bi kulli kemalin yeliku bih. O yüce Allah kendisine yakışan bütün kamil sıfatlarla mevsuftur. El-munezzehu an kulli naksin fi hakkih. Onun hakkında noksanlık ve eksiklik sayılan bütün sıfatlardan da münezzehtir Celle Celaluhu. Leyse kemithlihi şey ve huves-semi'ul basir. Allahu Teala hiçbir şeye benzemez, o işiten ve görendir. Eş-Şura suresi ayet-i kerime 11. Eşşerhu ma'na la havle ve la kuvvete illa billah. Bu mübarek kelimeyi bizler de bolca söyleyelim değerli Müslümanlar. Çünkü birçok faydası vardır. Ancak doğru bir telaffuzla ve Allah için niyet ederek. Yani niyetin Allah için olmalı, telaffuzun da sahih olmalı. La havle ve la kuvvete illa billah demelisin. İlla billahil aliyyil azim veya İlla billahil azizil hakim de denilebilir. Bunun birçok faydası vardır. Onlardan birini zikredecek olursak, siniri yatıştırır. Sinirli olan kimse birkaç dakika Allah'ın izni ile la havle ve la kuvvete illa billah derse siniri diner. Sinirlilik hali gider Allah'ın izni ile kıymetli Müslümanlar. Ki tefekkür edin, birçok insan sinirli olması sebebiyle birçok hastalığa yakalanıyor.
Şeker hastalığı, kanser, verem vesaire, stres, birçok hastalığa sinir sebep oluyor. O halde çok sinirli olmamaya gayret edelim. Sinirli olduğun anda da bu mübarek zikri yap. Peki ne demek? La havle ve la kuvvete illa billah. La havle an masiyetillah illa bi'ismetillah. Bizleri günahlardan koruyan Allah'tır. Yani sen gözünü haramdan çevirdiğin, dilini haramdan tuttuğun, ayaklarınla harama yürümediğin, ellerinle harama dokunmadığın vakitte sana bu şuuru verip seni haramdan koruyan Allah'tır Celle Celaluhu. O halde bizleri haramdan koruyan Allah'tır. وَلَا قُوَّةَ عَلَى طَاعَةِ اللّٰهِ اِلَّا بِعَوْنِ اللّٰهِ. Ve bizlerin taatlerinde bizlere yardımcı olan da Allah'tır. Bizleri muvaffak kılan da Allah'tır Celle Celaluhu. Taat edenin taatini yaratan Allah'tır. Günah işleyenin günahlarını da o fiillerini de yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Yani bizler namaza kalktığımız zaman ayakta durmamızı, rükuya eğilmemizi, secdeye eğilmemizi yaratan ve namazın sözlü rükünlerini okumamızı yaratan ve bizlere yardım eden Allah'tır. Ve bu şekilde bütün ibadetlerde de durum böyledir. Hacca giden kişi tavafını, sa'isini, Arafat'a çıkmasını, bütün bu hayırlı amelleri bizlerde var eden, bizlerde yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Kema varada zâlike fil hadisi sahih ellezî ravâhu'l Bezzar. Bu tefsir sahih bir hadiste varid olmuştur ve onu İmam el-Bezzar rivayet etmiştir. Bir gün Allah Resulü'nün yanında birisi La havle ve la kuvvete illa billah dedi. Efendimiz bu söylediğinin tefsirini bilir misin diye ona sordu. O kişi de Allah ve Resulü bilir dedi. Peygamber aleyhisselam dedi ki La havle an ma'siyetillah illa bi'ismetillah ve la kuvvete ala taatillah illa bi'avnillah. Günahlardan koruyan Yüce Allah'tır. Taatlerde yardımcı olan da Yüce Allah'tır Celle Celaluhu. Vallahu Teala mevsufun bi kulli kemalin yeliku bihi. Yüce Rabbimiz kendisine yakışan bütün kamil sıfatlarla mevsuftur.
Ve innema kuyyidet hâzihil ibaratu bilafzi yeliku bihi. Ve özellikle kendisine yakışan ibaresi bu cümlede özellikle geçmiştir. Yani Allahu Teala kendisine yakışan kamil sıfatlarla mevsuftur diyerek kendisine yakışan ibaresi burada özellikle geçmiştir. Çünkü لِأَنَّ الْكَمَالَ إِمَّا أَنْ يَكُونَ كَمَالًا فِي حَقِّ اللّٰهِ وَفِي حَقِّ غَيْرِهِ كَالْعِلْمِ. Çünkü kamil olan sıfatlar bazen hem Allah'a yakışır hem de kullara yakışır. İlim sıfatı gibi. Falan kes alimdir veya ilimlidir dediğimiz zaman bu sıfat o kişi için bir övgü, bir medihtir. Ve Allah alimdir veya ilim sıfatı ile muttasıftır dediğimiz zaman ki Allah'ın ilmi mahlukatın ilmine benzemez. Allah'ın bütün sıfatları bizim bütün sıfatlarımıza benzemez Celle Celaluhu. Bizim ilmimiz eksilip artar, zayıflayıp güçlenirken, değişime uğrarken Rabbimizin ilmi eksilmez ve artmaz, zayıflamaz, yenilenmez, güçlenmez, değişikliğe uğramaz. Çünkü o hiçbir şeye benzemez. O zaman ilim sıfatı Allah hakkında da kullar hakkında da övgü olan bir sıfattır. Evla veya hayır. Kel vasfi bil cebbari medhun fi hakkillah ve zemmun fi hakkil insan. Ne dedik? Kamil sıfatlar, bazı kamil sıfatlar hem Allah hakkında hem kul hakkında da övgüdür. İlim sıfatı gibi. Ve bazı kamil sıfatlar Allah hakkında övgü sayılırken kul hakkında ise kıymetli Müslümanlar eksiklik sayılıyor. El-Cebbar sıfatı gibi. El-Cebbar sıfatı Allah hakkında manası mülkünde dilemediği şey asla gerçekleşmez demek. Bu Allah hakkında övgüdür. Ancak kul hakkında cabbar dendiği zaman zalim manasına geliyor. Zalimlik sıfatı da bir kişi hakkında övgü değil kötülemedir kıymetli Müslümanlar. Ve kel vasfi bi racahatil akli huve medhun fi hakkil insan ve la yecuzu en yusafa Allahu bizalike. Üçüncü sıfata geldiğimiz zaman üçüncü bölüme bu konuyla alakalı ne dedik? Kamil sıfatlar, bazı kamil sıfatlar hem Allah'a hem yaratılmışlara yakışır. İlim sıfatı gibi. İkinci bölümde dedik ki Allah'a yakışıyor ancak mahlukatlar hakkında eksiklik sayılıyor. Ne dedik? El-Cebbar sıfatı gibi. Şimdi üçüncüsü ise Akıl sıfatı. Akıl sıfatı kullar hakkında övgü sayılırken bu sıfatla Allah'ı vasfetmek caiz değildir. Çünkü akıl netice itibariyle bir organdır, yaratılmıştır. Rabbimiz organlardan münezzehtir. Organlara, cisimlere ihtiyacı yoktur Celle Celaluhu. Bundan dolayı değerli hocamız dedi ki, Yüce Rabbimiz kendisine yakışan kamil sıfatlarla muttasıftır. O halde Yüce Allah'ı akılla veya düşünmekle, inmekle, çıkmakla, elle, ayakla, gözle, kafayla, ruhla vasfeden kişi Rabbini tanımamıştır. Çünkü Yüce Rabbimiz bütün bunları yaratan, bütün bunları yoktan var edendir. Bunların hiçbirine benzemez Celle Celaluhu. فَكَمَا أَنَّهُ تَعَالَى مُتَّصِفٌ بِكُلِّ كَمَالٍ فِي حَقِّهِ فَهُوَ مُنَزَّهٌ عَنْ كُلِّ نَقْصٍ أَيْ مَا لَا يَلِيقُ بِهِ تَعَالَى. Yüce Rabbimiz kendisine yakışan bütün kamil sıfatlarla muttasıf olduğu gibi kendisine yakışmayan bütün eksik sıfatlardan da münezzehtir. Eksiklik ve noksanlık Yüce Allah hakkında imkansızdır. Ne gibi? Kel cehli, cahil olmak, bir şeyleri bilememek Allah'a yakışmaz. Vel aczi, aciz olmak, aklen mümkün olan bir şeyi yapamamak Allah'a yakışmaz. Vel levni, renkli olmak. Vel haddi, haddi ve sınırı olmak. Vel tahayyuzi fil mekan, bir mekanda yer kaplamak. Vel ciha, bir yönde olmak. O zaman bütün bu sıfatlar Yüce Allah hakkında imkansız olan, Rabbimize yakışmayan sıfatlardandır kıymetli Müslümanlar. Rabbimiz yaratılmışların sıfatlarıyla asla vasıflı değildir. Rabbimizi yaratılmışların sıfatlarıyla vasfedemeyiz. O zaman örneğini verdiğimiz cehalet, acizlik, renkli olmak, sınırı olmak, bir mekanda veya bir yönde olmak yaratılmışların sıfatlarındandır. Yüce Allah hakkında imkansızdır. Rabbimiz bir yönde veya her yönde değildir. Bir mekanda veya her mekanda değildir Celle Celaluhu. Çünkü Yüce Peygamberimiz İmam Buhari'nin, İmam Beyhaki'nin, İbnül Carud'un ve birçok muhaddisin rivayet ettiği hadisinde bizlere şöyle ifade etti. Kânallâhu ve lem yekun şey'un gayruh. Yüce Allah ezelde var iken ondan başka hiçbir şey yoktu.
Allah ezelde varken ondan başka hiçbir şey yoktu. Yani mekan kavramı da yoktu, yön kavramı da yoktu, zaman kavramı da yoktu. Yüce Allah ezelde var iken. Allah var, mekan yok ezelde. Yani Allah mekansızdır. Yani Yüce Rabbimiz bazı insanların zannettiği gibi gökte değildir. Veya bazı insanların zannettiği gibi arşta veya kürsüde değildir. Veya bazı insanların zannettiği gibi her yerde, her mekanda değildir. Allahu Teala mekansızdır. Mekanlara muhtaç değildir. Çünkü cisim değildir. Çünkü mekana muhtaç olan, çünkü cisim olan yaratılmıştır. Bir şeye ihtiyacı olan acizdir. Aciz olan zayıftır. Zayıf bir şey asla ilah olamaz. Allah mekansızdır demek Allah'ı inkar değil, Allah'a bir övgüdür. Yani Rabbimizin hiçbir şeye ihtiyacı yok anlamındadır. Rabbimiz semavatları yaratmadan önce vardı. Rabbimiz arşı yaratmadan önce vardı. Her şeyi O yarattı. Onun yarattıklarına ihtiyacı yok. Semavatlara ihtiyacı yok. Arşa ihtiyacı yok. Mekana ihtiyacı yok Celle Celaluhu. O zaman kıymetli Müslümanlar, ehli sünnetin itikadı ve inanışı olan bu inanışı anlamalı ve ömrümüzün sonuna kadar bu inanış üzerinde kalmalıyız. Kâle Ebu Cafer'in el-Tahaviyyu Ahmed ibn Selame el-Muteveffa fi evvelil karnir rabi'al hicri. Dördüncü asrın başlarında vefat eden, tabi hicri olarak Ahmed ibn Selame, Ebu Cafer el-Tahavi, büyük Hanefi alimlerinden olan bu mübarek zat, bakın konuyla alakalı ne diyor? La tahvihil cihatu sittu kesairil mubteda'at. Altı yön mahlukatı, yani yaratılmışları kuşattığı gibi Yüce Allah'ı kuşatmaz. Altı yön üst, alt, sağ, sol, ön ve arkadır. O halde yaratılmışların hepsi bu altı yön ile kuşatılmışlardır. Rabbimiz ise cisim değildir. Dolayısıyla bir üstü veya altı, sağı veya solu, önü veya arkası yoktur. Allah'ı tanıyan, muvahhid olan, münezzih olan alimlerin sözleri altınlardan daha değerlidir. Ama bunları anlamak gerekmektedir kıymetli Müslümanlar. Değerli Müslümanlar, dünya fanidir. Dünyanın günleri çarçabuk gelip geçiyor. Ömrümüz tükeniyor. Nefeslerin sonuna varıyoruz. Ahiret için ne hazırladın?
Kabrin için ne hazırladın? Kabirdeki yalnızlık için ne hazırladın? Ahiretteki o büyük hesap için ne hazırladın? Kendi nefsini bir muhasebeye çek. Rabbinin senin üzerine farz kıldığı dini malumatları bir an önce öğren. Özellikle iman konusunda cahil kalma. Özellikle imanımızın temeli olan kelime-i şehadet ve onunla alakalı olan meselelerde cahil kalma. Çünkü bir insan ne kadar cahil olursa olsun, eğer mükellef olduktan sonra Allah'ı tanımıyor, Allah'a iman etmiyor, Allah'ın ışık olduğunu zannediyor veya Allah'ın cisim olduğunu, organları olduğunu zannediyorsa, Allah'ın gökte veya yerde veya zatıyla her yerde olduğunu düşünüyorsa ve bu kişi kendini Müslüman zannetse bile durum böyle değildir. Çünkü bu kişi Allah'ı tanımadı. Aklında, fikrinde, hayalinde tefekkür ettiği, düşündüğü bir şeyin Allah olduğunu şeytan ona kabul ettirdi. Cahilliğini kullanarak onu şirke düşürdü. Bu gibi durumlara düşmemek için değerli kardeşim, Allah Resulü'nün "Ya eyyühen nas teallemu", ey insanlar öğreniniz, yani Allah'ın emrettiği zaruri bilgileri, farz olan bilgileri öğreniniz. İnnemel ilmu bitta'allum. İlim ancak güvenilir alimlerden tahsil edilir. Ve innemel fikhu bittefakkuh. Fıkıh, yani namazla, abdestle, oruçla alakalı meseleler de fıkıh alimlerinden öğrenilir. Ve men yuridillahu bihi hayra yufakkihu fi'd-din. Allahu Teala bir kulu hakkında çok hayırlar dilemişse, onu çok hayırlara muvaffak kıldı ise muhakkak ki bu kişi ilim öğrenir. Zaruri olan ilimleri öğrenir ve bu ilimlerle amel eder değerli Müslümanlar. Allahu Teala bizleri hakkıyla öğrenen, anlayan, öğrendikleriyle amel eden kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.